Bu kedi sanyerde, Bu Göreceksin diye kopuyor. Yeniden karanlığa savrulamam. Yeniden bir kız gelip avutamaz. Onun da canlı yanar avutamam. Yani ben seni bu gidişle unutamam Affedilmez her şeyini affettim Bana kalsa tüm her şeyi mahvettin Beni sorma onu bile kaybettim Ki'nin aşk adına tüm her şeyi katletmiş Sana bütün gençliğimi verdim Seni sevdiğimde 17'ydim 27 oldum kırık Sanki 27 tane farklı kemiklerim Nerede şimdi emeklerim? Bana zaten onca düşman yetmiyor muydu? Soru bakalım düşmanlığını bekliyor muydum İlginç seviyorken kalbin atmıyor muydu? Gerçekten sana bir şey katmıyor muydum? Başka birini sevmem on senemi alır Onu da sevsem benden on senemi alır Bir yandan yalnızlığın pençesinde hayatım Bana haram ettin hayatı Kolay gelir bu aya başkasına Nasıl güveneceğim söyle şimdi başkasına Yakışırken ellerim bana aşkasıma Nasıl sığındın bahanelerin arkasına Bu ilk değil ama sondu Bana gidişin değil de terk edişin koydu Kalbimi çok yordun Gülüşlerimi benden önce bir mezara koydun Unutmak istiyorum bir gecede her şeyi Kötü yola sürüklüyor bu düşüncem beni Hatalarım var beklemiyorum affetmeni sen yine de bir ara affet beni. Senle ne sevdiğimiz günahlarımız var. Şüphem yok bir gün buluşacağımızdan. Vazgeçmek kolay mıdır tüm haklarımdan? Nasılsa daha ağır basar sevaplarımdan. Sana çok kırgınım beni unut bunu unutma. Bari son bir kere öpseydim yanaklarından. Döküldü yaş son bir kere yanaklarımdan. On senenin hatrı kaldı kurumuş dudaklarımda. Şimdi unut ve ne diyorsun Nasıl? Az bir zaman önce hep seveceğim diyordun Ya sen sevmeyi bir tür oyun görüyorsun Ya da söylediğin kadar beni çok sevmiyorsun Anladığım korkaksın yüreğin de öyle Bir ara değildin yüreğine söyle Gülüm hiçbir yola varamazsın inan böyle Gel şu başımı artık yere eğme Bu kadar acımasız olmasam mı? 10 yıldır kopladığın adamı unutmasam mı? Yoksa aşk bir masal mı? Kim yandı bu masalda? Sen mi ben mi biz mi yoksa? Kızım masal mı? Ahımdan kalkamazsın ayakların tutmaz Beni yaşatmayan dert seni rahat uyutmaz Yaptıklarım beni yaşam sevgisinden soyutlar Sel gibi akar yaşlarım gözümdeki oyuktan Bu ilk değil ama sondu Bana gidişin değil de terk edişin koydu Kalbimi çok yordun Gülüşlerimi benden önce bir mezara koydun Unutmak istiyorum bir gecede her şeyi Kötü yola sürüklüyor bu düşüncem beni Hatalarım var beklemiyorum affetmeni Sen yine de bir ara affet beni İşaret.